Oğlum sınava 2 saat kaldı. Ben hala hiç çalışmadım ya.
Derse de girmedin.
Uyanamıyorum ki hacı ya.
Oğlum en erken ders saat 11'de başlıyor. Neyden uyanamıyorsun?
Gafletten Metin.
Ne yapacaksın şimdi?
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe sırf not tutuyor diye usulca sokulup "Kardeşim nasılsın?" dedim.
Kardeşim nasılsın?
Bak gördün mü, bu tipleri iyi tanı. Bak bak bak. Bunlar sınav zamanı böyle türerler. Ben bunu tanımam etmem. Dönem boyu hiç görmedim ben bunu. Bak geldi oturdu bana kardeşim diyor. Tanımam etmem yani. Niye? Beni çalışkan sanıyor. Bazı arkadaşlar vardır Metin. Senin gibidir. Beşikten mezara. Bunlar da vizeden finale. Ne istiyorsun lan?
Hı?
He? Ben çalışkan falan değilim oğlum. Yanlış geldin ya. Ben 5 aldım. Onu da emaneten vermiş, geri aldı yani.
Kaç 5 aldın?
0,5.
Ha.
Sen?
Ben de 85 aldım ya.
Sen 5 mi? Kardeşim nasılsın?
Oldu, ben gideyim.
Dur lan, nereye gidiyorsun oğlum? Bayağıdır görüşmüyoruz. Sen nereye gidiyorsun? Yüzünü gören cennetlik ya.
Hı.
Özlemişim ben ya. <laughs> Şey diyeceğim. Ben sana bildiklerimi söyleyeyim, sen bana bildiklerini söyle.
Baba 5 almışsın.
İşte bilsem alır mıydım oğlum?
Hı.
Bilmeden aldım lan.
Nasıl olacak o zaman?
Sınavda önüne oturayım mı?
Olmaz.
Yanına oturayım. Arkana oturayım.
Yok olmaz.
Kucağına mı oturacağım lan? Neyin peşindesin sen?
Yok abi, yapamam ben öyle şeyler.
Lan ben de yapamam manyak, sen neyin? Sen ne yapmak istiyorsun lan? Nasıl bir fantezi bu lan?
Ya kopya falan çekemem ben.
Ha. Niye oğlum? Herkes herkese yardım ediyor. Benim çanım eğri mi?
Olmaz olmaz.
Bak bir. Sen şunu al. Bir çay içersin. Ne bakıyorsun oğlum? Sıcak su bulursan içersin işte ya. Allah Allah. Ne parası bekliyorsun benden ya? Benim öğrenim kesildi. Pederin gönderdiği de daha bankamatik kuyruğundayken bitti ya. Tamam mı? Bak ben şimdi her şeyi ayarlayacağım. Sen bana yardım edeceksin, tamam mı? Canlı yerim ben seni. Metin, ben hocanın yanına gidiyorum.
Ne yapacaksın?
Oğlum böyle sınava son böyle 1-2 saat kala hocanın odasına gideceksin. Böyle bir çalışkan imajı oluşuyor. Birkaç soru sor. Böyle adamın aklında kalıyorsun, tamam mı? Onu halledip geleceğim.
İyi o zaman ben de sana, sınıfa gideyim.
Sınıfa git. Bize 2 kişilik yer ayarla, tamam mı? Arka köşeyi tut yani.
Oğlum gelen olursa ne diyeceğim ben?
Bir şey söyle işte, balayı çiftimiz gelecek de. Burası rezerve de. Bir şey söyle Metin ya, adam hasretme. Kardeşim görüşürüz. Ben seni bekleteceğim biraz, tamam mı?
Ne istiyorsun?
He. Hocam vize konuları dahil mi? Onu soracaktım ben.
Sen final konularına çalıştın mı ki?
Yok.
Hem o elinde tuttuğun kitap benim dersime ait değil arkadaşım.
Ha. <laughs> Hocam ben sizin kitabınızı bitirdim.
Hı.
Bu yarınki sınavın kitabı.
Hı.
O yüzden yani merak etmeyin yani hocam. Siz yokken ben vardım.
Biliyorum biliyorum. 9 yıldır buradasın.
Buradayız da ben okula devam zorunluluğu var lafını yanlış anlamışım. O yüzden buradayım yani.
Nasıl kurtulacağız senden?
80 alsam geçiyorum.
Kaç puan lazım?
80.
Arkadaşım amacın ne?
Mezun olmak hocam, ne olsun?
Mezun olmak.
Evet.
Ya bu kadar işsizlik varken mezun olsan ne yapacaksın ki?
He. O yüzden mi temsili diplomayı rulo yapıp veriyorsunuz?
Arkadaşım bak al.
Hı.
Al şunları. Buradan tam iki soru çıkacak. Tamam mı? Öğlene kadar çalış gel çaresine bakarız sonra.
Üç bilinmeyenli denklemleri öğrenmem ne kadar sürer?
Bilmem.
Aha 4 oldu. Bu böyle gider. Ben buna çalışamam hocam.
Arkadaşım çıkar mısın?
Niye? Hocam yalnız bak bir şey söyleyeceğim.
Çık çık. Hı.
85 alma gibi bir durum var yani. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim.
Tabii.
Bay bunu nasıl aldın demeyesiniz yani sonra.
Tabii tabii alırsın alırsın. Alırsın.
Hiç yakışıyor mu?
Hadi.
Hiç yakışıyor mu size?
Hadi hadi.
Yakıştı mı o hareket?
Hadi hadi. Arkadaşım sen kalkıyorsun oradan.
Olmaz hocam, kalkamam.
Kalk kalk hadi.
Yok ya, olmaz ya.
O zaman sen kalk.
O ne fark etti? O da kalkamaz.
Hadi hadi sen kalk.
Yok ya.
Hadi gel.
Daha vardı, felaket oldu. Gitme, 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 kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Gitme, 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 kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize.
Ne yapacaksın lan?
Ne bileyim oğlum ya. Dekanla mı konuşsam acaba?
Vallahi seviyorsan git konuş bence.
Dekanın neyini seveyim lan Metin? Sen nasıl bir adamsın? Hep aynısın ya. Hocam, benim acil mezun olmam lazım.
Ne oldu lan?
2,5 yıla mezunum.
Konuştunuz mu?
Yok, eliyle anlattı. Sana kaç puan lazım lan?
Benim sınavım iyi geçti abi. Hobi olarak bekliyorum ben.
Lan sen şu benim çalıştırdığım halde benden yüksek alan çocuk değil misin?
Evet.
Abi. Sus, yorma kendini, yorma kendini. Ötekileri de bulacağım. Onlar neredeler lan söyle.
Buralardadır abi. Kantine falan bak.
Yavaş yavaş öleceksin. Hepinizi yok edeceğim. Hadi görüşürüz.
Way out in the water, see her swimming.